Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History üç Sincan Uygur Özerk Bölgesi ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi neden Warband videosu gelmiyor? Normalde ee, şöyle yapardık. Bir tane Age of History üç, bir tane Warband Kengücek Destanı modu atardım, yüklerdim. Ama şöyle bir sıkıntı oldu. Dublaj. Dublaj yapmak için şimdi ben birkaç gündür hastayım, o yüzden video atmıyorum. Ayrıca bazı sorunlar falan da oldu. Onları anlatmayacağım. Neyse. O yüzden dolayı ben video çekemiyorum. Hasta olduğum için de dublaj yapamadım ve size kaliteli bir içerik sunmak istiyorum. Ee, bu yüzden de ne diyecektim ben? Neyse, o kısmı geçelim. Yani bir sebebi var bu video yükleme işimin, Warband çekme işimin. Ama en yakın zamanda size çok kaliteli bir Kengücek Destanı, böyle hikayenin dibine vuracağımız bir Kengücek Destanı mod serisi çekeceğiz. Onun haricinde şimdi beni otuz bir abone yapmışsınız. Şu anda kaç aboneyim bir bakayım. Aa, çünkü gördüğümde çok mutlu oldum yani. Bakayım bakalım ne kadar abonem var. Şu anda videoyu çekerken otuz iki abone. Bir abone daha gelmiş. Sayı bozulmuş ama neyse. İşte ee, bu beni çok mutlu etti arkadaşlar. Gerçekten moralize oldum. Normalde bugün de video çekmeyecektim. Hatta bu pazartesiye kadar, şu an bugün cumartesi, ne zaman yüklerim videoyu bilmiyorum. Pazartesiye kadar video çekmeyecektim. Ama bu otuz iki aboneyi görünce, tabi daha erken gördüm de en müsait olduğum gün bugündü. O yüzden dedim ben bir bunun videosunu bir çekeyim. O yüzden Sincan Uygur Özerk Bölgesi ile şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapıyorduk? Umman Denizi e, projemiz vardı. Bu projeyi sürdüreceğiz arkadaşlar. Belucistan'ı da alacağız ve oradan da vasallarımıza ulaşacağız arkadaşlar. Britanya Hindistan'ına bağımlı olmayacağız. Şimdi süreyi bir başlatalım. Medeniyet mirasımız var. Tüccar Konseyi'ne veremiyorum. Şu andaki hiçbir şeye vermek istemiyorum. Evet. Ordumuz nerede bu arada? yirmi sekiz binlik bir ordumuz var. Bu yirmi sekiz binlik ordu, dur bakayım şuradan. Oyun ayarları.
Nerede o ordu ölçeği? Bunu bayağı bir kız, tamam. Şimdi Belucistan sınırlarına dayayalım orduyu. Agresif genişlememiz otuz üç. Bir şey olmaz, müttefike ihtiyacım yok zaten. Kim Japonlar benim müttefikim. İlişkilerimi de geliştiriyorum ne olur ne olmaz diye. Belucistan'a saldırmaya hazırlanıyorum. Dur. Sovyetlerle şeyim bitti. Saldırmazlık paktım bitti. Biraz ilişkilerimizin gelişmesini bekleyeceğim. Çünkü Sovyetlerle saldırmazlık paktı bizim için gerçekten çok önemli. İran'la istemiyorum bunu. İran'la istemiyorum. Sovyetler çok daha sıkıntılı bir rakip olacaktır. O yüzden saldırmazlık paktı iki puan, bir puan, bir puan, üç puan, iki puan, iki puan, iki puan, bir puan, bir puan. Hadi artık. Evet, tamamdır. İsterseniz hala saldırmazlık paktı imzalayabiliriz. Dur lan, hakaret değil. Yok. Tamam. Şimdi agalarımı çağırıyorum. Belucistan'a dalıyorum. Hadi bakalım. Orduya para verelim. Süreyi de yavaşlattık. Belucistan'ın başkenti nerede? Belucistan'ın başkenti nerede? Oğlum Belucistan'ın başkenti nerede? Allah Allah. Neyse şöyle bir ilerleyelim bakalım. Ordu gördüğümüzde saldırırız zaten. Acaba ne kadarlık bir ordusu var? Bizim vasallar da geliyor zaten. altı binlik bir ordu. Çok da bir şey değilmiş. Hallettik. Güzel. Bize sıkıntı çıkaramadılar. Vasallarımıza gerek bile yokmuş ama olsun. Onlar teyakkuzda olsunlar abi. Her an savaş ilan edebiliriz birilerine. Tamamdır. Talepte bulun. Tamamını almak istiyorum. Alabilecek miyim acaba? Aldım lan. Puanım da arttı. Para da versinler o zaman bana. Tamam. Şimdi orduya verdiğimiz parayı azaltmamız lazım.
Tamam, güzel. İyi ilerliyoruz arkadaşlar. Süreyi hızlandırabilirim artık. Şimdi evet, asimilasyonları ve din dönüşümü işlemlerini yapmamız lazım. Ben videoyu burada durdurayım. Asimilasyon ve din dönüşümü işlemlerini halledeyim. Videoya kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Evet, merhabalar arkadaşlar. Anam, dur, videoya sıfırdan başlamadık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Asimilasyonları, din dönüşümlerini hallettik. Şimdi ee, sıra petrole geldi. Şimdi Umman veya Yemen'den hangisinden daha fazla petrol çıkıyor? Yemen'den daha fazla petrol çıkıyor. Tamamdır. Bunlar güçlü bu arada arkadaşlar. Yani dikkat etmemiz lazım. Bu arada Britanya Hindistan'ı bir tane daha vasalımızı elimizden çaldı ve topraklarına kattı. Bu bizim için kötü bir haber. Yani giderek zayıflıyoruz. Sıkıntı. Bir de ilişkimiz boşu boşuna kötüleşti. Neyse bakalım. Şimdi paramız biriksin. Hiçbir yatırım yapmayacağım çünkü orduya e, para verdiğim zaman ordumun geri toparlanması için yine bir ücret ödemem gerekecek. Yani paraya ihtiyacımız olacak savaş boyunca. Şimdi müttefiklerimizi çağırıyoruz. Orduya parayı veriyorum. Ve Yemen'e doğru sal- saldırıya başlıyoruz. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Gerçi bizim devlet şu an Budist olarak geçiyor ama olsun. Saldırıdayız değil mi? Doğrudan saldırı güzel. Bunları burada ezeceğiz. Peşlerinden gidelim. Tamam, ordularını yok ettik. Şimdi ben bunları da vasal yapacağım kendime. Çünkü <coughs> sadece petrol topraklarına ihtiyacım var benim. Bir sürü asimilasyon yapmak istemiyorum. Evet, hadi bakalım. Orduya emri verdik. Bitti zaten savaşta. Şimdi kaynak petrol. Geri kalanı vasal yapacağım.
Dinini de dönüştürsünler. Hükümeti de değiştirsinler. Bir daha aşağıya, aşağılayalım, miras puanı kazanalım. Tamam. Artık Arap Yarımadası'nda da bir gücümüz var. Hindistan'ın, e, Hindistan'daki sömürgelerimizden daha güçlü bir sömürge ağı kuracağız. Ve Britanya Hindistan'ıyla da belki müttefik olur, daha da güçlü oluruz, bilmiyorum. Yapacağız bir şeyler arkadaşlar. Bu her türlü çok daha iyi oldu bizim adımıza. Şimdi bundan aldığımız vergiyi yükseltelim. Bakın bayrağının üstünde de artık Umman bayrağı var. Aman ne Umman'ı. Sincan Uygur Özerk Bölgesi bayrağı var. Bu arada artık biz özerk bölge değiliz. Sincan falan da değiliz. Uygur devletiyiz biz abi. Bundan sonra biz Uygur devletiyiz. Beğenene. Japonlarla ilişkilerimiz bayağı gerilemiş. Diplomasiyi biraz salmışım galiba. Ruslarla da ilişki geliştirelim. İran'la da Britanya Hindistan'ıyla da geliştiriyoruz zaten şu anda, değil mi? Aynen öyle. Tamam, güzel. Sırada Umman var. Yani burada petrol yok değil mi? Öyle hatırlıyorum, evet. Burada petrol yok. Umman, e, Birleşik Arap Emirlikleri. Burası da Birleşik Arap Emirlikleri'ne bağlı herhalde, evet. Bunların hepsinin petrolünü aldıktan sonra Suudi Arabistan'a gireceğiz. Oradan da ya bayağı bir ekonomi kasacağız arkadaşlar. Şu an bakmayın böyle, e, ekonomi kötü, dokuz dukat gelir var, teknoloji çöp falan, onlara bakmayın. Şu petrol kuyularını bir inşa edelim var ya. Sondaj kulesi. Bir tane daha. yüz yirmi dört dukat. Bekleyelim bakalım. Bunlar bizi geleceğe taşıyacak arkadaşlar. Evet. Hepsini, bütün inşa edebildiğimiz sondaj kulelerini inşa ettik. Yemen hala bir ordu basmamış. Ordu basmaları lazım. Bizim için savaşmaları lazım.
Çok güzel oldu bu arada. Nepal ve Avat'ı da ama Hindistan'dan çekileceğiz demiştik. Çünkü biz buraları alınca Hindistan Britan Birleşik Birleşik Krallık'la savaşmak yerine bizimle savaşmak e, zorunda kalıyor buraları kendi himayesine eklemek için. O yüzden de daha kolay gelişiyor. Bizim amacımız bunları geliştirmemek. Yani buradaki vasalları, yani Hindistan'dakiler Britanya Hindistan'ına bağlı ol, yani Birleşik Krallık'a bağlı olmaya devam etmeliler. Biz Arap Yarımadası'na saldıralım ki ekonomimizi de geliştirelim. Kendimiz de gelişelim. Bir gün Britanya Hindistan'ına karşı bir güç elde edebilelim. Hemen rakibimi artık Araplardan seçiyorum. Petrolü olan ülkeler benden korksun. Tabi güçsüz olanlar. Evet. Petrol kuyuları inşa edildi ama pek bir gelirimize pek bir etkisi olmadı. Şimdi agresif genişlememiz otuz altı. Bununla ilişkileri kötüleştir. Aa, orduya verdiğimiz parayı kısmamışız. on altı dükata çıktı gelir. Buralara bir de ekonomik yatırım yaparsak. Nerede? Ekonomi. Maksimum ekonomide bunlar. Dur o zaman şuraya bir büyüme oranı yatırımı yapalım. Çok da yapmayalım da. Şöyle buralara büyüme oranı yatırımları. Tamam, paramız bitti. Sovyetlerle saldırmazlık paktı gitti. Hemen bir tazeleyelim. Evet, güzel. Hiçbir şey kaçırmıyoruz. Savunma paktı imzalayamıyoruz. İttifak o da olamıyoruz. Neyse bakalım. Sıradaki hedef Umman. Yine bütün müttefiklerimi çağırıyorum. Orduya da maksimum verebileceğim parayı veremedim. Veriyorum. Saldırmaya başlıyorum. Başkentine doğru. Şu arayüzü küçültemiyorum ya. O canımı sıkıyor. Video bu arada on beş dakika olmuş. Tamam, ideal. Umman'da aldıktan sonra videoyu kapatırız arkadaşlar. Birleşik Krallık bizden illallah etti bu arada artık. Bütün sömürgelerini, vasallarını çalıyoruz. Evet, hala karşımıza bir ordu çıkmadı. Başkentlerinde var. Japonya ile müttefikliğimiz bitti. Bu biraz sıkıntıya düşürebilir bizi.
Evet, bu bizim için kolay bir savaş olacak. Orduyu kovalayayım mı? Kovalayayım. Ne olur ne olmaz. Evet, bir wipe'ladık. Tamam, al bütün topraklarını. Orduya emrimi veriyorum. Bütün toprakları alsınlar. Ve savaş burada bitti. Şimdi petroller. <laughs> Petrol canavarı olduk. Şöyle savaş tazminatı, din dönüştürme, para ver. Hükümet değiştir. Her şeyi uyguladım. Güzel. Evet, videoyu da burada yavaştan bitirelim. Şu asimilasyon ve din dönüşümü işlemlerini ben videodan sonra yaparım. Kayıt dışı. Şimdilik kendinize iyi bakın. Ee, videoya like atmayı, abone olmayı, yorumlarda fikir ve düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Yakında söylediğim gibi Kengücek Destanı modu gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.